Hiç dikkat ettiniz mi? Kar tanelerinin kusursuz şekillerinde, ayçiçeğinin yapraklarında, akciğerlerimizin yapısında, DNA'da, gezegenlerin yörüngelerinde, hatta atomlardaki elektronların yörüngelerinde. Kısacası evrenin her köşesinde, en küçük detaydan en akıl almaz büyüklüklere kadar kusursuz bir geometri var. Neredeyse baktığımız her yerde karşımıza çıkan bu geometri, sanat ve düzen bize evrenin rastlantılar sonucu oluşmadığını, özel olarak tasarlandığını, yani yaratıldığını gösteriyor. Evrendeki geometrik düzen. Altın oran. Bir deniz kabuğunu, bir çiçeğin üstündeki desenleri ya da arı kovanını düşünün. Ne kadar harika değil mi? Örümcek ağından bitkilerin taç yapraklarına, fırtına bulutlarının şekillerinden çam kozalağındaki kabukların dizilimine kadar gözümüzü çevirdiğimiz her yerde yoktan yaratılan geometrik harikalar, renkler ve göz alıcı desenler var. Evrenin her noktasında görülen simetriyi ve nefes kesici güzelliği hiç kimse inkar edemez. Matematik, doğadaki pek çok örnekte bize ipucu olarak bırakılmıştır. Hemen hemen her canlıda, hatta ismini bile bilmediğimiz birçok canlının ve bitkinin yaşamında ve gelişiminde özel bir oranlama sistemi olması kim olursa olsun tartışmasız herkesin şaşıracağı bir durum.
Doğada bulunan logaritmik sarmallar mükemmel bir denge unsurudur ve canlıların özel olarak yaratılmış olduklarını gösteren önemli delillerdir. Şu anda 114 milyon yıllık bir Nautilus fosili görüyoruz. Madagaskar'dan çıkarılmış, Kretase döneminden kalan, günümüzdeki ile birebir aynı olan ve evrim teorisini geçersiz kılan yaşayan bir fosil bu. Çok önemli. Bakın, sadece şöyle bir incelediğimizde bile harika bir geometrik sarmal şekle sahip olduğunu görebiliyoruz. Dıştan görülen sarmal şeklinin yanı sıra kabuğun içinde yer alan odacıklar da yine altın orana uygun olarak yaratılmış.
Birçok canlı büyüme sürecini de logaritmik sarmal formunda gerçekleştirir. Sarmaldaki yayların büyüklüğünün değişmesine karşın esas sarmal şeklin değişmemesi dikkat çekici. Matematikte bu özelliğe sahip başka bir şekil yoktur. Temelinde altın oran olan sarmallar doğada şahit olabileceğimiz en eşsiz tasarımlardır.